Elementer matrislerin determinantları ile ilgili alıştırmalar. Örnek 1. Verilen iki matrisin çarpım determinantlarını daha sade olarak ifade ediniz. 3'e 3'lük bir A matrisi verilmiş. Bu matrisin tamamen harflerden oluşan elemanlara sahip bir B matrisi ile çarpımının determinantını daha sade olarak ifade etmemiz istenmiş. Böyle bir soru için çarpım determinantını B matrisinin determinantı cinsinden vermeyi düşünebiliriz. A matrisine dikkatli baktığımızda bu matrisin bir elementer matris olduğunu anlayabiliriz. Bu matris birim matrisin birinci satırının 2 ile çarpılıp ikinci satırına eklenmesi sonucu üretilen bir elementer matristir. İki matrisin çarpımının determinantı bu iki matrisin ayrı ayrı determinantları çarpımına eşittir. Bu durumda A çarpı B matrisinin determinantını determinant A çarpı determinant B olarak yazarız. Bir satırın bir katsayı ile çarpılarak bir diğerine eklenmesi, yani üçüncü tip işlem ile üretilmiş elementer matrislerin determinantı 1 olduğundan çarpımda determinant A yerine 1'i yazarsak A ve B matrislerinin çarpımının determinantı için daha sade bir şekilde determinant B'dir diyebiliriz. İkinci olarak aynı şekilde C ve D matrisleri verilerek çarpım determinantını daha sade ifade etmemiz istenmiş. Burada da D matrisi sadece harflerden oluşmaktadır. C matrisini incelersek bir birim matrise birinci tip bir işlem uygulanarak üretilmiş olduğunu görebiliriz. Birim matrisin ikinci ve üçüncü satırı yer değiştirerek oluşturulan bu C matrisinin determinantı için kural gereği birinci tip işlemle üretilen elementer matrisler için determinant değeri olan -1'i yazarız. Ve yine determinant C çarpı D'yi determinant C çarpı determinant D olarak yazabildiğimiz için C determinantı yerine konan -1 ile işlem sonucu eksi determinant D olarak elde edilir. Son olarak verilen F ve G matrislerinin çarpımının determinantını daha sade ifade etmemiz istenmiş. Tamamen sembollerden oluşan G matrisini bir yana bırakarak F matrisini inceleyelim. F matrisi de birim matrisin ikinci satırının 1/2 ile çarpılması ile, yani ikinci tip bir işlem uygulanması ile üretilen bir elementer matristir. Bu elementer matrisin determinantı üretilirken kullanılan katsayı yani 1/2 olup çarpım matrisinin determinantı 1/2 çarpı determinant G olarak elde edilir.
Örnek 2. Determinant parantezi içerisinde çarpım halinde bulunan iki tane 3'e 3'lük matrisin determinantı sorulmuş. Bu matrislerden ikincisi üslü bir ifadeye sahip. Çözüm. Öncelikle determinant içerisinde çarpım halinde bulunan bu iki terimi ayırarak birinci matrisin determinantı çarpı ikinci matrisin determinantı olarak yazabiliriz. İlk terim üzerinde düşünelim. Matrisin bir elementer matris olduğu, birim matrisin 3. satırının eksi 1 bölü 4 katsayısı ile çarpılarak oluşturulduğu görülüyor. Bu matrisin determinantı bu elementer matris üretilirken kullanılan katsayı yani eksi 1 bölü 4'tür. Şimdi çarpan olan ikinci terime bakalım. Bu terim üslü ifadesi bulunan 3'e 3'lük bir matristir. Bu matrise daha dikkatli bakıldığında üst üçgensel formda bir matris olduğu görülüyor. Bu matris üslü ifadeye sahip olmasına rağmen determinantını hesaplayıp üssü dışarıya yani determinant değerinin üstüne atabiliriz. Üst üçgensel matrisin determinantı köşegen elemanlarının çarpımı ile hesaplanabildiği için 1 çarpı 2 çarpı 1'den 2 olup matris üssü olan 6 determinant değeri olan 2'ye üs olarak gelir ve ikinci terim 2 üzeri 6'dan 64 olarak hesaplanır. Bu durumda eksi 1 bölü 4 çarpı 64'ten sonuç eksi 16 olarak bulunur.
Benzer konuların konu anlatımı ve alıştırma videolarına ekranda gördüğünüz bağlantıları tıklayarak veya kanal sayfasından ulaşabilirsiniz.